Hasta olmanın ne demek olduğunu hasta ağıtlarını dinleterek hekimlere öğretiyoruz. Hekimlerin ve hekim demek ne demek? Hekim yakını olmak ne demek? Bunu da hastalarımızın ve yetmiş altı milyon insanımızın öğrenmesini istiyoruz. Şimdi ilk üç dörtlüğünde on dört Mart bin dokuz yüz seksen iki günü doğmuş ama otuzuncu yaş gününden sonra bu yılki tıp bayramını ve yaş gününü kutlayamamış olan Operatör Doktor Ersin Arslan, tıp şehidimiz Ersin Aslan'ı anmak üzere, ardından da bize bu önlüğü onurla taşımamızı sağlayan, yaşamlarını iyi hekimlik yaparak tüketmiş meslektaşlarımızı anmak üzere Hekime Ağıt isimli eserimi seslendireceğiz. Ezgisi Anonim.
Dert dinlersin derman için, her acılı insan için. Düşün hekim, iyi düşün, gücün niye, aklın niçin? Düşün hekim, iyi düşün, gücün niye, aklın niçin? Dur dedin nice acıya, tükenmez nice sızıya. Şimdi çiçek toprak oldun, gel kulak ver bu çağrıya. Şimdi çiçek toprak oldun, gel kulak ver bu çağrıya. Senin için sona erdi fani dünyanın cefası. Ağlıyorum sanma sakın, o gözyaşımın vefası. Ağlıyorum sanma sakın, o gözyaşımın vefası.
Tek kaygısı hastaların canını kurtarmak, hastalarının sağlığını korumak olan sevgili Ersin Arslan, kendi canını kurtarmanın bir gün derdine düşebileceğini hiç aklına getirmedi ve bugün tıp şehidimiz olarak otuz birinci yaş gününü kutlayamadı. Bu on dört Mart'ta mesleğinin onurunu, bayramını kutlayamadı. Para göz denilen doktorların hastalarına gözlerini bağışladığını da Profesör Doktor Tanju Fırat ve Abidin Şakir Ara örnekleriyle bir sonraki dörtlükte aktaracağım. Onlara da Allah rahmet eylesin.
Ölürken de aydınlatır karanlık iki dünyayı. Hekimler hiç son sayar mı ölüm denen muammayı? Hekimler hiç son sayar mı ölüm denen muammayı? Günün abalısı olduk, döveni var, söveni çok. Gözlerden perdeyi aldık, aklı körlere çare yok. Gözlerden perdeyi aldık, aklı körlere çare yok. Eğrilmez der dönüşü yok, giden canlar gelmez geri. Dostları unutmayacak kendinden öncekileri. Dostları unutmayacak kendinden öncekileri.
Bugün hekimlik mesleğini yapan bizler, annemizin ak sütü kadar beyaz ve onurla taşıdığımız önlüklerimizi bizden önce hayatlarını iyi hekimlik yaparak geçirmiş meslektaşlarımızın sayesinde sürdürmekteyiz. Onlar hep iyilik yaptılar, onur verdiler ve biz de o onuru taşıyoruz. Ömrünü iyi hekimlik yaparak tüketen bütün meslektaşlarımızı ve ömrünün geri kalanında otuz yaşından sonraki ömründe de iyi hekimlik yapacak olan ama şehit edilen meslektaşımız Ersin Aslan'ı unutmayacağız, unutturmayacağız.